Merhaba. Bu meditasyon yas sürecinde olan senin için hazırlandı. Kaybettiğin birini, bir şeyi ya da bir dönemi geride bırakmak zorunda kaldığında, kalbindeki boşluğu, zihnindeki karmaşayı ve duygularının yoğunluğunu fark edebilmek için. Bu an sadece seninle olmak için. Bu alan yargısız ve nazik. Acının, özlemin ve sessizliğin kendine yer bulabileceği bir alan. Şimdi kendine sakin bir yer seç. Rahatça oturabilir ya da uzanabilirsin. Gözlerini nazikçe kapat ve nefesine yönel. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini tut ve yavaşça ver. Bunu 3 kez tekrarla. Her nefeste biraz daha yumuşadığını fark et. Bedenini fark et. Omuzlarında bir ağırlık hissediyor olabilirsin. Kalbinde bir sıkışma, göğsünde bir dalgalanma. Hepsi normal. Hepsi burada kendine yer bulabilir. Nefesinle birlikte bedenine nazikçe buradayım de. Yas tutan bir bedenin var ve o beden sevgiyle dinlenmeyi hak ediyor. Şimdi zihninde kaybettiğin kişiyi ya da şeyi düşün. Onu hatırladığında gelen duyguyu bastırmadan ama onunla özdeşleşmeden fark et.
O duygu her neyse, üzüntü, öfke, suçluluk, boşluk, onu şu sözlerle karşıla. Seni görüyorum. Bu duygunun burada olmasına izin veriyorum. Çünkü bu, sevdiğime duyduğum bağlılığın bir ifadesi. Derin bir nefes daha al ve şunu içinden ya da sesli olarak tekrarla. Acı çektiğimi kabul ediyorum. Kendime nazikçe yaklaşmayı seçiyorum. Yasımın bana ait olduğunu biliyorum. Zamanla bu boşluğun içinde anlam bulabileceğime güveniyorum. Bir süre sessizlik içinde kal. Nefesinle kal, bedeninle kal. Kalbindeki hüzne sevgiyle eşlik et. Onu düzeltmeye çalışma. Yalnızca onun var olmasına izin ver. Şimdi ellerini kalbine götür. Avuç içlerini göğsüne yerleştir. Kendine nazikçe fısılda. Yalnız değilsin. Sevgi senden hiç ayrılmadı. Bu acı sevginin yankısı. Derin bir nefes daha al. Yavaşça farkındalığını bulunduğun ortama geri getir. Ayak parmaklarını, ellerini kıpırdat. Bu meditasyon yasını geçirmen için değil, onunla birlikte var olman için tasarlandı. Acını bastırmak ya da aceleyle iyileşmek zorunda değilsin. Şefkat zamanla yolları yumuşatır.
Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bu ana geldin, buradasın ve bu yeterli. Sana bu yolculuğunda yoldaş olabildiysem ne mutlu bana. Eğer bu meditasyon sana iyi geldiyse videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hislerini paylaşmayı unutma. Kendine karşı hep nazik ol. Çünkü yas, sevginin diliyle yazılmış bir mektuptur. Hoşça kal.